Yılların deneyimi 71 yıldır Tütün Bank'ta kuşaktan kuşağa aktarılarak yaşatılıyor. Tütün Bank, müşterilerine mutluluk ve kazanç kapıları açmayı görev biliyor. Elindeki değerleri yaşama ve üretime yeniden kazandırma bilinciyle hizmet sunuyor.
Ona bir şans daha verelim.
Peki büyük baba.
Tütün Bank, İlkemiz güven ve dostluk.
Pril şimdi altın limonlu. Altın limonlu prillerde altın fırsat var. İki altın limonlu prile bir pril bizden. İstemeyi unutmayın.
Bravo, balık yiyorsunuz.
Tabii, balıktan aldığımız besin başka hiçbir gıdada yok.
Peki balık alırken neye dikkat edersiniz?
Balık şakaya gelmez. Markasına bakarım, Dardanel tonsa alırım.
Evet, balık ciddi bir iştir. Güvenilen yerden alınır. Türkiye'de ton balığı yiyen her 10 kişiden 9'u Dardanel tonu seçiyor.
Şimdi Teddy Funny Top Crack Stick Crack Party Kenex hediyeli. Yaşasın, Amerika'dan oyuncaklarımız geldi. Cipslerini al, Kenexlerinle dilediğini yap. Yel değirmeni, motosiklet, uzay mekiği, helikopter. Teddy Funny Top Crack Stick Crack Party al. Intertoy'dan Kenex kazan.
İşte dünyanın en büyük yapımı Waterworld. Kevin Costner, Waterworld'de sizi hayallerinizin de ötesinde bir dünyaya götürüyor. Waterworld, 10 Kasım'da sinemalarda. Bu macerayı mutlaka yaşayın.
Dur, dur.
Sinan!
Solo Ultra tuvalet kağıdı. Hem daha yumuşak, hem yine hesaplı.
Cif'in yoğun ve güçlü kremi, yanmış yağları bile sizi yormadan temizler. Cif, ağır kirlerin en etkili temizleyicisi.
Dalmaçyalılar geliyor. Çocuklar, Milliyet Dalmaçyalıları odanıza getiriyor. İşte Gümüşsuyu koleksiyonundan Dalmaçyalı halı.
Ay inanmıyorum.
Markası, kalitesi Gümüşsuyu. Benek benek, cıvıl cıvıl, dünya tatlısı.
Hey süper!
Milliyetten her eve Dalmaçyalı halı. Gümüşsuyu kalitesi Milliyet güvencesiyle. Üstelik çok az, çok az kupona. Çocuklar, anneler, babalar, Gümüşsuyu Dalmaçyalı her çocuğun odasında mutlaka olmalı. Cumartesi mutlaka Milliyet alın.
Anne lütfen.
Güzel şarkı. Harika şarkı. Hayır.
Bana şu D'yi uzatsana. Sende bir M fazla galiba. Şuralarda bir P vardı demin. Ay işte.
Bugünlerde hanımların günlerinde çocuklardan, beylerden, arkadaşlardan pek bahsedilmiyor. Çünkü artık yeni bir salgın var. Sana Sihirli Harfler kampanyası. Kelimeleri tamamlayın, kazanın. Her pakette yeni bir harf, yeni bir şans.
Şimdi Teddy Funny Top Crack Stick Crack Party Kenex hediyeli. Yaşasın, Amerika'dan oyuncaklarımız geldi. Cipslerini al, kenekslerinle dilediğini yap. Yel değirmeni, motosiklet, uzay mekiği, helikopter. Teddy Funny Top Crack Stick Crack Party al. Intertoy'dan Kenex kazan.
Delikanlı, ne yapıyorsun?
Müzik dinlemeye çalışıyorum. Ne doğru dürüst sesi çıkıyor, ne kayıt yapıyor, ne de equalizer var. Yahu geri sarma düğmesi bile yok. Zaten avuç içi kadar bir şey. Hoparlörleri de minicik.
Minicik setlerle uğraşmayın. Geliyor, yine gümbür gümbür geliyor. Hürriyet'ten müzik setinin büyüğü, dünya markası Beko müzik seti geliyor. Markası da gücü de ortada. 5 bant grafik equalizer, çift kaset çalar, CD soketi, 2x50 watt çıkış gücü. Müzik dinleyecekseniz gümbür gümbür dinleyin. Hürriyet'in muhteşem armağanı dünya markası Beko'dan dinleyin. Mini setle, mikro setle uğraşmayın. Beko müzik seti için ilk 3 kupon yarın Hürriyet'te. Hürriyet, büyük gazete.
Cildiniz benimki gibi stresle karşı karşıyaysa cilt canlandırıcı sistemiyle yeni Palmolive Sarı'yı seçin.
Palmolive Sarı, temizlikten ötesini verir. İçerdiği proteinle cildinizi canlandırır.
Artık cildimin her zamankinden daha canlı olduğunu hissediyorum.
Palmolive Sarı. Palmolive cilt bakım sisteminin yeni üyesi.
Size hissedin. Mercedes.
O403.